Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Muratçım iyiydim, seni gördüm.
Hocam daha iyi oldunuz sanki.
Daha iyi oldum, evet.
Yani 5 dakika önce daha kötüydünüz sanki biraz ama şimdi daha iyisiniz hocam, evet.
Evet, daha iyi oldum yani. Evet Muratçım.
Hocam biz bugün ne yapıyoruz?
Muratçım biz biliyorsun 5'lerde videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Bugün 3. ünitenin içindeyiz. Geçen fizik haritalar, fiziksel haritalar, onlarla ilgili video çektik. Bugün 3. ünitede iklimler, Türkiye'deki iklimlerle ilgili bir video çekeceğiz.
Hocam havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Evet, aynen öyle. Başlayalım Muratçım.
Başlayalım hocam.
Muratçım önce bir şey diyeceğim.
Tabii.
Hava durumu ne, iklim ne? Bak işte garanti gelecek soru 1. İklim ne, hava durumu ne?
Hocam iklim değişmeyen hava durumları yani bölgede
He, uzun süreli böyle. Ha, bravo Muratçım.
uzun sürer.
Ama hava durumu gündelik, anlık.
Gündelik hocam.
Mesela bir örnek verelim. Bak bu akşam hava yağmurlu. İklim mi, hava durumu mu?
Hocam hava durumu.
He, peki bizim buralarda yaz mevsimi kurak geçer.
Hocam iklim.
İklim. Yani arkadaşlar bakın dikkat. İklim bir yerdeki hava olaylarının uzun sürelerdeki ortalamasıdır. Örneğin Akdeniz ikliminde yaz ayları kurak geçer. İşte Karadeniz'de 4 mevsim yağış görülür. Veya Türkiye'nin güney kıyıları daha sıcaktır falan gibi. Bak, bunlar iklimle alakalı meseleler. Ama hava durumu anlık, kısa vadeli. Mesela işte evet sayın seyirciler, bu akşamüstü yoğun bir kar fırtınası gelecek. Bak bu adı üstünde hava durumu var ya, televizyonlarda sunuyorlar. İşte hafta sonu yağış bekleniyor. Anlık kısa süreli olaylar hava durumu oluyor, dikkatinize. Şimdi bu konuyla ilgili, yani hava durumu iklimin farkıyla ilgili sana yazılıda soru gelir yavrum. Aman burayı iyice durdur, not al, öyle izle. Tamam mı yavrucuğum? Gelelim Türkiye'deki iklimlere. Şimdi Türkiye'de ana hatlarıyla 3 tane iklim var gençler. Bakın 1. Mahmutcuğum bunu yaz oldu mu?
Yaz Mahmut.
1. Karadeniz iklimi. 2. Akdeniz iklimi. 3. Karasal iklim. Muratçığım şimdi bunları bir önce haritada gösterelim yerlerini.
Evet hocam.
Sonra ben hakkında bilgi vereceğim. Şimdi bak çocuklar şu an kaydımız alınıyor gibi. Arkadaşlar Türkiye'mizde 3 ana iklim var. Bakın kuzey bölgelerinde yeşille gösterilen, bakın şöyle dikkat edin, bakın görüyor musunuz çocuklar, bakın. Bu bölge tamamen Karadeniz iklimi. Yani Artvin'den ta Kırklareli'ne kadar uzanan, yani Karadeniz boyunca uzanan iklimin adı Karadeniz iklimi. Marmara'nın güneyinden bakın dikkat. Kıyı Ege, Akdeniz, ta Hatay, Kilis'e kadar olan bölgede görülen iklimin adı Akdeniz iklimi. Bakın burada var, görüyor musunuz? Bakın. Bak morarmış yerler Akdeniz iklimi. Yukarıdaki yeşil yerler bakın yukarı Karadeniz iklimi. Çocuklar burada bakın dikkat edin. Akdeniz ikliminin görüldüğü saha çok geniş. Yani Marmara bölgesinde görüyor musunuz bakın Marmara bölgesini. Hem Karadeniz iklimi var hem Akdeniz iklimi var. Üçüncü iklimimiz ne çocuklar? Karasal iklim.
Hocam dondurur bu adamı.
Bakın iç, evet dondurur.
Tüm iç bölgelerimiz karasal iklim arkadaşlar. Tüm iç bölgeler bakın. Ta buradan tutun Uşak'tan Kars'a kadar olan, Güneydoğu'da Hakkari'ye kadar, Şırnak'a kadar olan bütün o alan karasal iklim çocuklar.
Evet.
Şimdi burada bakın dikkat edin, karasal iklimin görülme alanı diğer iki iklimden daha fazla. Burada dikkatimi çeken bir şey var. Marmara bölgesinde 3 iklim birden görülüyor. Karadeniz, Akdeniz ve karasal iklim birden görülüyor. Şimdi gelin bunların özelliklerini, yani haritada gördüğüne göre yerlerini, özelliklerini şimdi benden dinle yavrum. Ama iyi dinle. Not al, durdur not al. Oldu mu yavrucuğum? Hadi bakalım başlıyoruz Muratçığım. Önce Karadeniz iklimi. Çocuklar, Karadeniz iklimi hemen hemen 4 mevsim yağış alan bir iklim türüdür. Bitki örtüsü ormandır. Bakın dikkat. Bitki örtüsü ormandır. Tüm Karadeniz kıyısı boyunca görülür. En fazla yağış sonbahar ayında görülür. İnsanlar, o bölgede yaşayan insanlar yani günlük hayatlarında sık sık şemsiye, yağmurluk gibi araç gereçler bulundurmak zorundadır. Yani yazın bile Karadeniz'e gittiğinde, Rize, Trabzon mesela diyelim, oralara gittiğinde özellikle, yani yazın bile diyelim Ağustos'un birinde şiddetli bir yağmurla karşılaşabilirsin.
Hocam sel götürüyor zaten. Hep görüyoruz yani.
Aynen, sel götürür yani. 4 mevsim yağış alır. Burada dikkat, yazın bile yağış alır. Karadeniz ikliminin en önemli özelliği budur çocuklar. Burada dikkatimi çeken bir şey daha var. Karadeniz ikliminde çay, mısır, fındık gibi tarım ürünleri yetiştirilir.
Tabii.
Kırsal kesimde, yani şehir merkezlerinde demiyorum ama kırsal kesimde evler orman olduğu için bitki örtüsü genel olarak ahşaptan yapılır. Bakın ne demek ahşap yani? Tahta. Ahşaptan, ağaçtan yapılır. Oldu mu yavrum? Bunu bak sana soracaklar. Karadeniz ikliminde evler ahşaptan.
Malzeme o çünkü hocam.
Çünkü evet, doğal malzeme o, insanlar da ona yöneliyorlar. Sevgili çocuklar, burada öğrencilerimizin yani atlamaması gereken noktadan biri, Karadeniz ikliminde sık sık sel baskınları görülebilir. Yani orman yangınları nispeten azdır. Çünkü yazın bile yağışlıdır. Yani erozyon falan gibi doğal afetler de çok az görülür. Çünkü ormanlık alanlar geniş yer kaplar. Bu cepte mi Muratçığım?
Cepte hocam.
İkinciye geldik. Neydi? Akdeniz.
Akdeniz hocam.
Akdeniz iklimini gösterdim haritada. Oradan tekrar bak. Karadeniz'den farklı bir iklim türüdür.
Hocam tam tersi, tam altında ya.
Yazlar,
Çok aşağısında.
evet, yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır.
Ilık ve evet.
En belirgin özellik kış aylarının ılık geçmesidir. Arkadaşlar dikkat. Yazlar kuraktır ve uzun sürer, sıcaktır. Kış ayları da ılık geçer. Bitki örtüsü makidir.
Makidir hocam.
Evet.
Maki nedir hocam?
Maki yani bodur ağaçlardır. Mesela zeytin bir maki türüdür. Fundalıklar bir maki türüdür. Efendim limon ağaçları, portakal ağaçları, bunlar hepsi makinin kapsamındadır. Yani maki Akdeniz ikliminin bitki örtüsü.
Uzansak toplarız.
Aynen. İnsanlar tarım olarak portakal, zeytin, muz gibi narenciye, turunçgil tarımı yapabilirler. Çünkü iklim ona uygundur. Kış ılıklığı olduğu için. Bir de burada gözümüze çarpan bir şey var. Seracılık.
Hocam laf ağzıma.
Nedir Muratçım seracılık?
Hocam sera böyle naylonlarla üzerini kapattığımız.
Aynen kışın bile değil mi?
Mahmut hocam koysun şuraya bir sera fotoğrafı.
Ha, bir resim koyuyor. Seracılık yani kışın bile değil mi Muratçım?
Hocam yaparsın.
Evet, domates, patlıcan onların yetiştirdiğin bir tarım alanı. Üstünü böyle naylon ya da camla kapatırlar. Olmadığı içine soba yakarlar. Isıyı tutarlar. Ama bakın dikkat arkadaşlar. Akdeniz ikliminde seracılığın görülme nedeni şu. Kış ayları ılık geçtiği için biz o sistemi kurduğumuzda yani cam böyle kapattığımızda dışarısı zaten ılık olduğu için içeride de hemen sıcaklığı ne yapabiliyoruz?
Muhafıza tabii.
Sağlayabiliyoruz, muhafaza edebiliyoruz. O zaman domates gibi, biber gibi, patlıcan gibi, hatta çilek gibi ürünlerin yetişme koşulları sağlanmış oluyor.
Sağlanıyor tabii.
O zaman çocuklar Akdeniz iklimi deyince 1. Makiyi unutma. 2. Seracılığı unutma. Oldu mu yavrum? Artık bunlar bütünleşmiş şeylerdir. Gelelim önemli noktaya. Akdeniz ikliminde insanlar özellikle kırsalda evlerini hangi malzemeden yaparlar Muratçım? Sence tahminen böyle Akdeniz'i düşün, sıcak bir yer düşün.
Sıcak hocam.
Yani taş işte Muratçım.
Taş mı hocam? Hocam.
Arkadaşlar Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde, kırsal kesimlerde özellikle evler genelde taştan yapılır. Doğal malzeme taş uygundur. Taştan yapılmasının sebebi şudur. Yazın serin tutar, kışın da ılık olduğu için çok soğumazsa, şey yapmaz, muhafaza eder yani. Sera gibi olur. Dolayısıyla evler taştan yapılır. Bak Karadeniz'de ahşaptı, Akdeniz'de taş. Gelelim şimdi Murat abimiz dondurmaya. Üçüncüsü karasal iklim.
Hocam hocam. Yani ben bunu 6 ay yaşadım hocam ya.
Ya Muratçım karasal iklim dendiği zaman ülkemizde hangi yer akla geliyor yani?
Ankara hocam.
Ankara. Vallahi benim de Ankara geliyor.
<laughs> Hocam Ankara çok soğuk ya. O kadar yere gittim.
Pardon. He.
En soğuğu Ankara yani.
Ya berbat berbat. Yani kışın artık eskisi gibi o da değil de hani eskiden çok soğuk olurdu ama şimdi bir kar yağdı iki ay kalkmazdı ama şimdi o pek yok. Çocuklar karasal iklim şu.
İç Anadolu hocam.
İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi yerlerde yani iç bölgelerde görülür. Yazlar sıcak ve kuraktır dikkat. Kışlar sert ve kar yağışıdır. Bundan dolayı da arkadaşlar sık sık don olayları yaşanır. Don ne demek Muratçığım? Don yani giydiğimiz don değil.
Don hocam değil tabii hocam yani.
Ha, <laughs> don değil.
<laughs>
Sıcaklığın 0 derecenin altına düşmesi. Bu sık sık olur. Sık sık kar yağışları olur. O nedenle okullar bazı bölgelerde sık sık tatil olabilir. Çünkü kar yoğundur karasal iklimin olduğu yerlerde. Örneğin Doğu Anadolu bölgesinde. Erzurum mesela çocuklar. Erzurum'da yani Eylül ayı geldi mi diyelim hadi bir 15 gün daha koyayım. Eylül 15'ten sonra artık kış başlar.
Başlar hocam.
Evet. Ta Mart Nisan'a kadar. Nisan sonuna kadar. Yani kışlar uzun sürer. Bunu demek istiyoruz. Bitki örtüsü nedir peki Muratçığım?
Yok. <laughs>
Var. Bozkır.
Bozkır hocam, bozkır.
Bozkır. Bozkır ne biliyor musun Muratçığım? Mahmutçuğum buraya bir bozkır koyarsan. Bozkır şu. İlkbahar yağışlarıyla yeşeren, dikkat.
Tabii.
Yaz kuraklığıyla sararan küçük otçul bitkiler. Otçul otçul ya bildiğin otçul. Bunlara bozkır deniyor arkadaşlar. Peki burada insanlar hangi ekonomik faaliyetleri yaparlar? Mesela seracılık yapamazlar.
Yok hocam, nereye gitti?
Kışlar çok sert. Değil mi? Çay tarımı olmaz. Yağış o kadar yok.
Yağış yok hocam.
Aynen. Turunçgil olmaz. Kış ılık değil. İnsanların yapabileceği birkaç şey var.
Hayvancılık hocam var.
Hayvancılık, tarım, mesela buğday tarımı.
Yani evet.
Evet, şeker pancarı tarımı. Ancak bunlar yapılabilir. Oldu mu yavrum? Peki konut ne? Konut malzemesi ne?
Kerpiç.
Kerpiç. Muratçığım kerpiç nasıl yapılıyor? Bana anlat bakalım.
Hocam torpaktan <laughs> torpağa.
Torpağı alıyorsun. Toprağa koydun. İçine samanı yığdın.
Saman koyarsın hocam. Yapıştırdın hocam.
Suyu da koydun böyle. Onu bir harç yaptın.
Koydun hocam. Ha tabii tabii.
Onu harç yaptın. Sonra onu böyle kalıplara dökersin. Böyle kare kare ya da artık neyse.
Yani.
Tuğla gibi.
Hı.
Onları böyle güneşe serersin. Olur kurur, olur taş gibi.
Taş gibi hocam.
Sonra onları alırsın böyle Lego gibi dizersin. Böyle tık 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 çatıyı da yaparsın. Sonra bir de çamurdan böyle şeyi vurdun mu? Üstüne valayı sıvayı vurdun mu?
Malayı vurdum. <laughs>
Al sana kerpiçten ev.
Kerpiç hocam. Hemen bir kerpiç ev gelsin.
Evet. Kerpiç ev karasal iklimin tipik konut malzemesidir arkadaşlar.
Hocam önceki videolarımızda mesela işte Anadolu medeniyetlerinden falan bahsettik. Hocam yani o bir gelenek olmuş artık yani.
Aynen değil mi? Binlerce senedir.
Çatalhöyük'te de hocam kerpiç ev var.
Aynen öyle Muratçığım.
Bugün atıyorum Konya'nın bir köyüne gittiğim zaman hocam orada da Ankara'nın bir köyünde de hocam.
Çok güzel bak. Çok güzel söyledin. Aynen.
Yani orada da bir kerpiç ev göreceğiz.
Yani şimdi bak Murat abimizin dediği gerçekten önemli bir konu arkadaşlar. Anadolu'da bugün sen yaşıyorsun diyelim. Senden 1000 sene önce başka biri yaşadı. Başka bir kültür, başka bir din hatta. Fark etmez. Yaşam şekli değişir mi? Değişmez. Çünkü yaşam şeklini belirleyen iklim ve yeryüzü şekilleridir arkadaşlar.
Evet hocam.
Aman dikkat. Oldu mu yavrum? Yani binlerce senedir bu Anadolu'da, Konya'da mesela, Konya'nın köyünde binlerce senedir kerpiç var.
Hocam öyle.
Evet.
Yani 5000 yıl önce de hocam ezogelin çorbası vardı.
Ha.
Bugün de ezogelin çorbası.
Çünkü niye? O bölgenin tarımı öyle.
Mercimek var çünkü hocam.
Evet, aynen öyle yani. Mercimek var yani. Dolayısıyla biz büyük insanlık hikayesinin bir parçasıyız arkadaşlar.
<laughs> Parçasıyız hocam.
Çok güzel, evet. Çok güzel, heyecan verici. Şimdi sevgili öğrencilerim, iklimi anladınız. Şimdi ben bir soru sorayım Muratcığım.
Tabii hocam.
Türkiye'de yerleşmeyi, yani nüfus, bak başka bir şeye geçiyorum. Nüfusu ve yerleşmeyi etkileyen şeyler neler? Yani insanlar neye göre bir yeri seçiyorlar ya da yok baba ben burada oturmam.
Su.
Su, başka iklim gibi.
İklim hocam.
Bunları göstereyim Muratcığım.
Tabii hocam.
Takıyorum gözlüğümü. Şimdi bakın çocuklar.
Nüfusun dağılışını belirleyen etkenler. Size bunu doğal etkenler ve beşeri etkenler diye soracaklar. Doğal etken dendiği zaman adı üstünde doğal etkenler. Yani nüfusun dağılışını etkileyen doğal.
Elimizde olmayan sebepler hocam.
Doğanın yaptığı, bizim yapmadığımız yani. Bizle alakası yok. Bak yer şekilleri, dağlık bölgeler, örneğin Doğu Anadolu bölgesi gibi, Karadeniz'in birçok yeri dağlık. Oralarda nüfus azdır arkadaşlar. Ve kırsal yerleşmeler de birbirinden biraz uzaktır, dağınıktır yani. Çünkü yeryüzü şekilleri ona izin vermez. Düz bir alan olmadığı için sen buraya yaparsın, biri oraya, yani düz bulduğun yere yaparsın. Düz alanlarda fazla olmadığı için yani yeryüzü şekilleri nüfusu ve yerleşmeyi etkiler. Dağlık alanlarda oturmayı genelde tercih etmeyiz. Çünkü soğuk olur, tarım yapamayız falan. Uzun iş yani. O nedenle genelde tercih edilmez. Yazın genelde insanlar mesela yaylalara çıkarlar. Yazın 2-3 ay yüksek yerlerde, dağlık yerde yaşarlar. Sonra şehre inerler. Akdeniz'de mesela öyledir. Yörükler hala öyle yaşar.
Yörükler hocam.
O nedenle çocuklar doğal etkenlerden birincisi yer şekilleri. İkincisi iklim. Bakın iklim uygunsa orada insan yaşar. Dünyanın her yeri böyle. Antalya niye nüfusu fazla? Murat, iklim uygun.
Hocam iklim müsait, tarım iklim uygun.
Adana iklim uygun. İstanbul arkadaşlar tamam sanayi manayi var ama iklim de uygun.
İklim uygun hocam. Burada 8 ay şey yani yaz yaşıyoruz yani.
Aynen yaz gibi. Dolayısıyla iklim bir coğrafyanın yerleşilip yerleşilmeyeceğini belirleyen doğal faktörlerden biridir.
Hocam Ankara o kadar soğuk ama yine kalabalık.
Evet, evet. Bitki örtüsü. Şimdi Muratçım çok ormanlık yerlerde insanlar yaşayabilir mi?
Yaşayamaz hocam. Nasıl yaşayacak?
Ha, değil mi?
Kurt var, ayı var yani.
Hayvanlar yaşasa da insanlar için uygun değil. Yani bitki örtüsü de nüfusu etkileyen doğal faktörlerdir. Su kaynakları.
Hocam çok önemli ya. Su hayat.
Evet.
Yani tarım nasıl yapacak adam?
Bak Fırat Nehri'nin kenarı, Nil Nehri. Hatırlayın Mezopotamya uygarlıklarını çocuklar.
Hocam medeniyet orada kurulmuş zaten yani.
Aynen. Mezopotamya'da niye uygarlıklar vardı? Su var değil mi? Fırat ve...
Gobi çölünde yok yani.
Aynen. Dolayısıyla su kaynaklarına yakın olma, göl olabilir, deniz bile olabilir, nehir olabilir. Nüfusun dağılışını etkileyen doğal etkenler.
Çok önemli hocam.
Peki. Beşeri etkenler var bir de Muratçığım. Yani beşeri ne demek beşeri?
Hocam insan tarafından yani.
İnsan. Beşer insan demek zaten. Beşer. Hatta beşer şaşar derler ya.
Beşer şaşar hocam.
Aynen öyle. Beşeri faktörler. Yani insanların yaptığı.
Tabii.
Bir, sanayi.
Kesinlikle hocam.
Mesela Marmara bölgesi. Sanayi açısından çok iyi olduğu için nüfus fazla. Yani sanayi tesisleri, fabrikaları kastediyoruz.
Hocam Körfez'den bir girin şeyde Kocaeli'den Pendik'e kadar hocam.
Aynen Körfez'den ta şeye kadar, ne hatta geç ilerle Çatal neydi Çorlu'ya kadar full sanayi.
Aa, tabii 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 yani.
Dolayısıyla sanayi önemli. Tarım, bu da beşeri faktör.
Tabii tabii.
Öğrenciler şey diyor, acaba tarım doğal mı? Değil çocuklar. Bak tarımı da insan yapıyor.
Tarımı yapan insan.
İnsan yapıyor. Yani kendiliğinden olmuyor yani. O çileyi orada sen yapıyorsun kardeşim. O seracılığı sen yapıyorsun. Bak o değil mi? Seracılık yapıyorsun, tarım. Bu nüfus çeker. Değil mi? Rize'de çay var. Nüfus çeker.
Tabii hocam.
Fındık var, nüfus.
Hocam Gürcistan'dan bile Rize'ye çay toplamaya gelen yani.
Gibi. Değil mi? İnsanlar var.
Hocam.
Dolayısıyla tarımın olduğu yerlerde nüfus fazla olur. Turizm tabii o da nüfus çeker Muratçım.
Hocam çok çeker o ya yani.
Değil mi? Antalya bak Bodrum değil mi?
Evet hocam, aşk Bodrum'da yaşanıyor.
Aşk Bodrum'da <laughs> yaşanıyor. Turizm açısından gayet iyi yerlerimize nüfus aşırı fazla arkadaşlar. Tamam. Madencilik, bu da nüfus çeker. Bu da beşeri faktör.
Tabii hocam.
Mesela Zonguldak, Karabük, Batman Türkiye'de, dünyanın işte birçok yeri var da şimdi bizden 3 tane saydım.
Zonguldak hocam yani.
Madenciliğin olduğu yerler nüfus çeker.
Çeker.
Evet. Ulaşım.
Şu hocam çeker tabii ya.
İstanbul mesela değil mi? Ankara, İzmir, bakın bunlar hep yolların kavşak noktasında. Dolayısıyla nüfus çeker. Yani doğal ve beşeri etkenler nüfusun dağılışını etkiler arkadaşlar. Buradan kesinlikle bir yazılı sorusu gelir. Ekranı durdurun, not alın ve izleyin arkadaşlar.
Hocam izlesin.
Sizleri çok öpüyorum Muratçım.
Değil mi hocam?
Evet, bu konu bu kadar.
Oo, hocam çok güzel geçti ya. Ya ben çok iyi anladım.
Evet, teşekkür ediyorum. Tamam Muratçım, harika. Sen anladın, herkes anladı inşallah.
Herkes anlamıştır hocam.
İnşallah.
O zaman arkadaşlarım bu videoyu beğendilerse veya hocam olsunlar çünkü kendilerinin yararına dediğimiz gibi 5, 6, 7, 8, 4 sene buradalar hocam.
Beğensinler ve abone olmayı unutmasınlar. Aynen öyle.
Ya bırakmıyoruz onları.
Aynen. Burası okul, okul.
Okul hocam, Hız Yayınları Okulu. <laughs> Hocam görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz Muratçım.